Yeni yılla ilgili en sevdiğim şey bir kere kar yağması, inşallah yağar diye düşünüyorum. Ve de her tarafın ışıklı olması, işte çam ağaçlarının süslenmesi. Ben çok çocuk ruhluyum. Onun için böyle şıkır şıkır pırıl pırıl şeyleri çok seviyorum. 2022 güle güle sana. Senden çok şeyler bekliyorduk ama bir kısmı oldu. Yine de güzel bir sene için sana teşekkür ederiz.
Bu senen çok güzel geçsin, sana müjdeler versin. Bu 365 gün sana uğurlu gelsin. Yeni yılın kutlu olsun, kutlu mutlu kutlu olsun. Yeni yılın kutlu olsun, mutlu kutlu mutlu olsun. Bu senen çok güzel geçsin, sana müjdeler versin. Bu 365 gün sana uğurlu gelsin. Yeni yılın kutlu olsun, kutlu mutlu kutlu olsun. Yeni yılın kutlu olsun, mutlu kutlu mutlu olsun. Yeni yılın kutlu olsun, kutlu mutlu kutlu olsun. Yeni yılın kutlu olsun, mutlu kutlu mutlu olsun. Yeni yılın kutlu olsun, kutlu mutlu kutlu olsun. Yeni yılın kutlu olsun, mutlu kutlu mutlu olsun. Yeni yılın kutlu olsun, kutlu mutlu kutlu olsun. Yeni yılın kutlu olsun, mutlu kutlu mutlu olsun.